Mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar mevsim normallerine düşüyor. Geçen Mayıs ayında rekor sıcaklıkların yaşandığı Bodrum'da Ekim ayında da yine sıcaklık rekorları kırıldı. Sıcaklıklar ilçede otuz altı derecelere kadar çıktı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre yarından itibaren düşmeye başlayacak olan sıcaklıklar ülke genelinde ve Bodrum'da düşmeye başlıyor. Meteorolojiden yapılan açıklamada ülkemizin batı kesimlerinin sıfır sekiz on iki bin yirmi Perşembe sabah saatlerinden itibaren Balkanlar üzerinden gelmesi beklenen alçak basınç merkezi ve buna bağlı cephe sistemiyle birlikte iki gün sürecek yağışlı ve serin havanın etkisi altına gireceği tahmin ediliyor denildi. Bodrum'da önceki gün otuz altı derece ölçülen hava sıcaklığı bugün otuz derece dolaylarında. Mevsim normallerine inecek sıcaklıkların yarından itibaren hafta sonuna kadar yirmi sekiz derece civarında olması bekleniyor. Bugün ve gece saatlerinde Bodrum'da yağışlar görülebilir.